Keçi bulmaya çıkıyorum daha.
Ağaç çek, ağaç çektim, güzel olmuş mu?
<laughs> Oy, orman tohumu mu ektin sen?
Evet, sadece kemik tozunu game moddan aldım.
Ben de 64 tane game mode kemik tozu vardı. Bir dakika. Aa. Kurt zannettim şeyi ya, kediyi. Çok güzelmiş. Ama dağ kedisi belli.
O kedi çok güzel ya.
Dağ kedisi. Belli dağ kedisi oldu. Ben çıktım. Allah Allah, yumurta buluyorum şey bulacağıma, iyi mi keçi? Keçi bulacağım, yumurta buluyorum. Yani.
Keçi ne işine yarayacak ki?
Lamaymış ya. Yani sahiplenmek ister keçi.
Lama daha şey ondan.
Tükürüp duruyor oğlum.
Lama daha nasıl diyeyim? Daha çok işe yarıyor.
Uy, kömür madeni. Bakarız sonra. İyi. Aa, şuraya nasıl çıkacağım? Şuradan su kovası alayım da. Çıkarız.
Kedi gelsene.
Efendim?
Kedime diyorum.
Ha.
Gelmiyor mu?
Aa, balkabağı gördüm. Balkabağı yakınlardaysa köyü vardır derler ya. Vallahi da balkabağı gördüm. Aha, keçi! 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 Buldum seni. Ben neden buğdayı koydum oraya ya? Vallahi. Ya ben ne yaptım? Ya ben ne yaptım Allah aşkına? Alacaktım şuraya buğday. Neyse bakalım. Buğday tohumu toplarız şuradan. Az olsa çıkar değil mi? Yani. Ekmek bakayım sever mi? Ya buğdaydan yapılıyor ekmek, sevsene. Aa. Aga be, ben buldum. Koordinat eksi 219, tamam. 219 558. Yükseklik önemli değil. Kendimiz buluruz.
Şuradan alayım bir tane. Bir tanecik. Sadece bir tane gerekiyor. Bir tanecik buğday olsun da yeter. Vallahi. Bir de orman ağacından tekne. Aynen öyle. Keçileri kaçırmak görevini yapacağım.
Tamam sen yap.
Aynen bizim keçi şurada. Bizim keçi şurada. Bu arada bir tane karpuz oluşmuş. Senin tarlada.
Kırma lan karpuzları. Karpuzların hepsi çıksın.
Şehre taşınınca mı şey yapacağız? Of ne göç olacak ama be.
Ne?
Mükemmel bir göç olacak.
Kavimler göçünün daha büyük bir göç olacak.
Aynen öyle. Minecraft'ın kavimler göçü gibi. Yasin de şehirde doğacak. Şehirde. Yasin de şehirde doğacak. Belki bizi görür ya. Köyü görür. Facing North şey yapar. Köyü görür.
Gelsin mi gelecek?
O şey 20 gün sonra geliyor ya. Köyden.
Tamam.
Onu çağırırız. Şimdi Yasin kızar. Yani Efe ile ben dünyası değil bu. Yasin de olur yani. Sen de istersen bir Aternos sunucusu kur ya.
Yok ya ben sunucu kurmayı sevmiyorum.
Üşeniyor mu?
Hı hı.
Bu bizim keçi mi? Ya. Galiba bizim keçi. Aynen gel bakalım. Yaşasın. Aha. Hadi. Oh, sen ne güzel zıpladın öyle. Helal olsun sana keçicik. Benim şeyim bitti. Buradayım. Aha gel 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 gel. Gel. Keçileri kaçırmak. Bak nasıl zıplayacak. Yapma. Yapma ya.
Gelen gelsin. Aha. Keçileri kaçırmak. Ama bizim keçiydi ya. Vallahi bu bizim keçiydi. Ha, acıdım. Acıdım. Bu bizim keçiydi. Şu bizim keçi. Başka bir keçi üzerinde keçileri kaçır. Aha evet. Evet. Hadi bakalım. Gel. Gece yolculuğu yapıyoruz. Bu yüzden time set day. Yükseklik etkilemiyor şey. Bot. Bu yüzden bot kullandım. Ben size tavsiye. Hani keçimi öldürdün ya şeyde. Bu sefer öldürmek yok ama. Öldürürsen vallahi kızarım. Banlamam ama kızarım. Rahatça söyleyeyim. Yalnız Mesa biyomuna göç edeceğiz. Orada da bir plaj şehri kuracağız.
Mesela
Yani ilk olarak işimiz Mesa ile başlıyor.
ne şehri kuracağız anlamadım.
Mesa'da işte şehir kuracağız. Bir plaj şehri kuracağız.
Bence Mesa'ya hiç gitmeyelim ya. Ben Mesa'yı hiç sevmiyorum.
Mesa'nın ortasında bir plaj var öf. Koy kanka koy koy. Koya gideceksin koy. Seni sevdim ben. Gel istersen. Gel bakalım. Oğlum bana bir buğday gerekecek. Bu yüzden Atojanix 26 64. Güzel bakalım. Gel gel gel. Gel. Aferin. Gel bakalım beni takip et. Bak bal kabakları bunlar. Bunlar yakında köylerin olduğunu gösterir. Aferin sana. Güzel. Gel bakalım.
Bir tane keçi kaçırdım yavrusuyla beraber.
Yavrusuyla beraber helal. Bu da senin Osas ailesinin keçisi olacak. U V V V N T V U V M Osas'ın ailesinin keçileri olacak. Ne dersin?
Olur da benim keçi evcilleştirmem lazım.
Bende buğday var. Hatta
Hadi be keçi. Keçi diyorum aha. Aha başardım.
Osas'cım al.
Ne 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 ne?
Osas'cım diyorum al.
Eğer buğday gerekiyor ya keçiye. Ondan dolayı sana vereyim dedim. Heh, işte bu bizim orman ağacımız.
Geç değil eşek eşek.
Yağmur orman ağacımız.
Yay.
Vay, inanamıyorum.
Patır.
Bir keçi daha bulacağım ve U ve V ve inç ve V U ve V Osas'ın gelecekteki <laughs> oğluyla birlikte şey yapacağım. Aa, ikisi sevgili oldunuz galiba. <laughs> Bir ineğim oldu. Bir ineğim oldu. Gelin bakalım. Evimize gidiyoruz. Çocukluğum bu evde geçti. Biz kavimler göçü yapacağız.
Eskiden buralarda hep gırgır yapar.
O sırada da sizlere şey yapacağız. Gelin bakalım. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Keçicik, gel buraya.
Atakan sen de eşek ister misin?
Creeper! Creeper, dur. İyi öldü. Creeper'ı öldürdüm. Bakın sizin için yaratıcı moduna geçtim.
Atakan eşek ister misin?
Creeper'ı öldürdüm be. Daha siz ne istiyorsunuz? Sizin için Creeper'ı öldürdüm. Kendimi riske attım. Üşenmedim bir de buraya bambu mu kurdun? Helal olsun sana be Osas, helal olsun. Ya bizim evimiz nerede? Şurası mı?
O iki kapılı ev aynen orada.
Çal çal. Aynen, ilk kapalı bizimki. Dur inek. Seni öldürmek zorundayım. Öldü. Güzel.
Atakan bak. Osas'ın binek şeyler hayvanlar
Vay, çok iyi. Keçi kaçma. Aferin.
Eşek ister misin?
Benim örse ihtiyacım var. Bu yüzden benim demirleri eritmem lazım. Ama nasıl yapacağım? Benim örse ihtiyacım var. Kaçma. Ya güzel keçicim benim. Ne kadar güzelsin. O sırada ben şey yapayım ya. Fırın elde edeyim.
Hı?
Malzemeleri hazırlanıyorum.
Osas'ın binek hayvanlar çiftliği.
Kaçma. Gel. Sen artık bizim evdesin.
Atakan F'ye bas. Hiç elinden bırakmazsın budayı. F'ye bas.
Ya gelsene. Kapılarımı kırmamı istiyorsun. Gel. Gel bakayım gel. Heh, hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin.
Sırada keçi. Hiç hoş bulmadım.
Aha. Brah. Ki.
Hadi. Hadi at.
Brah desem.
Ya. Aa.
Kaçma. Kaçma, tamam mı? Kaçma. Anladın mı? Aferin, kaçma. Kaç şundan.